Ben Kahramanmaraş Elbistan'dan Mehmet Türkmen. 1984 doğumluyum. Engelliyim. Daha önce EKPSS'ye engelli atamalarına kura usulü yapılan 15 senedir başvurum var ve atanamıyorum. Her gelen belediye başkanı Durmuş Küçük zamandan belli. Gittiğim her yerde söz verilen kişilerde giremiyorum. Benim bir işim olsun dedim. Şimdi tüp bebeğe gidiyorum. Depremden önce kapıda bir yaz asılıydı. Yeşil kartlılara ve engellilere tüp bebek 15 bin lira diye depremden sonra vardığımda benden 75 bin lira talep edildi. Ve tedaviyi yarıda bırakmak zorunda kaldım. Ben varlıklı biri değilim. Maddiyata biraz ihtiyacım var. Yalvarmadığım kimse kalmadı bu yüzden. Genetik testlerini Maraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden topladım. Bunların genetiğe girmesi için, çocuk engelli doğmaması için bizden 3500 euro ve 550 euro istendi. Benim de sesimi duyun lütfen. Çaresizim. En azından bir bebeğim olsun, çocuğum olsun. Gitmediğim kaymakam ve ilçe başkanı kalmadı.